Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serinin ismi Farming Simulator 2016 arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ve katılarak özel üyelik olarak geçiyor. Farklılıklardan yararlanabilirsiniz. Bu arada Infinite Galaxy'ye teşekkür ederim katıldığı için, destek olduğu için. Diğerlerine de teşekkür ederim. Videomuza geçelim. Like atmanız yeterli bu arada. Daha fazla gelmesi için yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yakında inşallah daha güzel videolar ve daha güzel oyunlar gelecek diyelim. Ve şimdi geçelim. Şimdi ben bunu salacağım buradan. Bak ben bunu buradan salacağım. Çünkü sen git burayı bir temizle, tamam mı? Sen burayı temizle. Ben nerede benim araba? Bırak şunu. Şimdi bakın. Biz bir prices'a bir bakmamız lazım. Bir price'e gelelim. Şimdi Harbor'daki fiyat düşmüş. Fırına gidek. Birazcık çiçek satalım fırına gidip. Bence fırına gidip çiçek satalım. Birazcık çiçek var. Çiçek ekmedim ama çiçek satabiliriz. Şurada bir yere koy. Aa, şurada. Hemen çiçeğimizi çiçekle dolduralım. Gidelim bunu satalım. O arada ben de sizle birazcık muhabbet etmiş olurum. Arkadaşlar. Şimdi almadı. Bir tane daha kamyon lazım. Yani traktör, kamyon demeyeyim. Ondan dolayı hemen gidelim de alalım mı? Fakat ucuz alacağım. Pahalı para yok o kadar. Şunu alacak, bir dakika yanlış yere girdim, özür dilerim. Şunu alacak kadar para yok. Diğerini alacağız ondan. Yine bir tane daha bundan alacağız. Sonra bunları şey olduktan sonra satarız zaten. Onda da sıkıntı yok. Şimdi neresi çiçekti bakayım. Burası çiçek değil, burası Turan, burası çiçek. Geldim abi, doldur. Doldur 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 doldur. Şu an hayal ettiğim gibi olmadı bu arada. Neyse gidelim satalım. Fırın neredeydi ki? Fırın bura değil. Fırın yok. Ha, fırın. Oğlum çok uzaksınız siz ya. Oo. Ben size nasıl getireceğim? Üst tarafta fırın. Gidene kadar zaten. Neyse. Hadi Allah'ım ben bir gideyim geleyim oraya. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'a video atmadığım günlerde yayın açıyorum. Attığım günlerde de yayın açıyorum bazen. Bunun için şöyle bir şey düşündüm. YouTube'a video atmaya devam edeyim. Omlet Arcade üzerinden ya da Twitch. Siz karar verin ona, ya da başka bir platform. Başka bir platform veya o, yani Omlet Arcade'den İşte herhangi bir platformdan yayın açayım. Bunu siz belirleyin ve o yayınları orada yapayım. Çünkü YouTube'a video atmayarak aslında kendimi şey yapıyorum. Ne denir ona? Tembelleştiriyorum kendimi. Video atmayarak aptallık yapıyorum kısacası ve ondan diyorum ki ya video atmasak yayın açacağız, boş ver diyorum. Ondan dolayı şöyle bir kural getirdim. Video atıp atmamak yok. Yani atmak zorundayız. Fakat yayında açalım bir yandan bazı platformlar diyerek Omlet veya diğer başka platformlarda yayın açmayı düşünüyorum. Ne oldu lan, bir anda param çoğaldı. Niye? Neyse. Yani size soruyorum bunu da. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu arada videolarda farklı farklı oyunlarda oynamaya çalışıyorum. Ve bunun için arkadaşlar inşallah yakın bir zamanda güzel şeyler olacak. Ve şunu söyleyeyim. FS 2016 ücretsiz bu arada oynadığım oyun. Yani gidip de farklı farklı o paralı olanları almanıza gerek var mı bilmiyorum. FS 2018 demiyorum ha, diğerlerini diyorum. Bu oynadığım oyun ücretsiz. Güzel bir oyun yani, size de tavsiye ederim bu arada. Şeyi sevenler var. Aha. Nerede o işçi? Atıldın kardeşim, yok. Şimdi gelelim buraya. Bir şey düşündüm şu an. Yapsam mı yapmasam mı? Yapayım mı? Ama iki tane alırız o zaman. Bu fiyatı iki tane alınıyor. Yani 78.000 ediyor. Bir tane idare ederlik bir traktör alacağız. Ben seni böyle de alabiliyorum. Bu ne? Bu ne? İzleyerek diyor 25.000 daha ucuz alabilirsin diyor. Ne alaka ki? Ben böyle alamıyor mu? Aldık. Ananı satayım. <gasps> Videoyu izleyelim ya. Ben bir kaydı durdurayım. Arkadaşlar <laughs> cahilliğimden özür dilerim. Ay şimdi bunlar nerede? Hepinizden özür diliyorum bu cahil cüella mallığım yüzünden. Ya nasıl böyle bir hata yaptım? Hiçbir fikrim yok. Allah belamı vermesin. Oğlum ana. Ben kendimden böyle bir hata yapmayı beklemezdim. Geliyoruz mu ya? Nerede bizim? O bir dakika, bizim nerede?
Çok uzak. Neyse. Maalesef gideceğiz. <laughs> Çok uzak ama ya. Neyse <laughs> ben bir kaydı durdurayım diyeceğim. Ya durdurmuyorum ya, konuşuruz. Şimdi arkadaşlar. Doldu mu bu? Hanım dolacak. Çabuk ol. Buna gidelim. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bazen anket yapıyorum. Diyorum ki arkadaşlar durmuyor. Ya böyle böyle diyorum, videolar atıyorum ya da YouTube'la ilgili anket yapıyorum. Sizin fikirlerinizi alıyorum çünkü fikirleriniz cidden benim için çok değerli. Yani yalan atmıyorum bu arada. Sömürü de yapmıyorum. Gerçekten çok değerli. Ananı. Ondan dolayı inşallah elimden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışacağım. Fakat bazen yapamayacağız. Çünkü yoldan gitmek aptallıktır. Evet. Ama tamam doğru gidiyoruz, doğru gidiyoruz. Tamam doğru gidiyoruz. Devam et, devam et. Evet, dediğim gibi bazen şaşırmamak lazım yani. Biz nasıl ki her zaman elimizden geleni yapıyor isek siz de arkadaşlar videoyu <laughs> paylaşarak destek olabilirsiniz. Yani inşallah arkadaşlar yakın zamanda bu ses seviyesini daha iyi yerlere çekebilmek için bir kulaklık alacağım. Dolmuş, geldik. İnşallah diyorum bakın. Yani bir sıkıntı çıkmaz. Nerede lan bunun şeyi? Nerede? Burada değil mi? Bir dakika, şu an nerede oğlum o? Oğlum çok yavaş gidiyor. Böyle bir yavaşlık yok ya. Cık. Ha, burada burada burada. Şu tarla cici olacak yoksa hızlı olmam lazım. Ananı al şunu. Al şunu. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ya ben sizle de oyun oynamak istiyorum. Fakat oynayamıyorum çünkü oynamak istiyorum fakat oynayamıyorum çünkü yani bilmiyorum. Bir Discord'a gelin. <laughs> Hemen Discord'a bağlandım değil mi? Ya bir Discord'a gelin arkadaşlar. Bakın orada oynayabiliriz. Hemen şey gibi. Ya cidden diyorum, Discord'a gelin. Arada belki aranızdan bazılarıyla oyun oynarız. Kötü mü olur? Bence çok iyi de olur. Gel sana geçiyorum şimdi. Ay neyse, güzel oldu, güzel. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Bekleyin.
Nerede o tırpan? Tırpan nerede tırpan? Sen, ne be baba? Bu arada birazcık sesim kısık çıkıyordur belki. Hiçbir fikrim yok ki çıkıyordur büyük bir ihtimal. Kusura kalmayın. Gece gece video çekmekten artık bıktım ama çekiyorum işte. Gel bakalım şunları düzelt. Evet evet. Hadi. Aslanım bir şey diyeyim mi yalnız? Bu arada oyun cidden yani şey anlamında gayet güzel gözüküyor. Tekerlek izinin çıkması mesela bence oyun içi ya en kolay demeyeyim. En böyle grafiksel en düşük grafiksel olaylardan biri bence ki çıkması lazım. Tarla oyunu oynuyoruz. Bak burada çıkmıyor. Bakın şimdi göstereyim size. Burada çıkmıyor. Bak şuraya girdiğiniz zaman hop direkt tekerlek izi çıkmaya başlıyor ve tekerleriniz kirleniyor bu arada arkadaşlar. Yani çok güzel yapmışlar oyunu. Şöyle bakın tekerlere bakın şimdi. Bak tekerlere bakın sadece. Şunu ben yakınlaştırabilirsem bakacağınız ha. Görüyor musun? Tekerlekler kirlenmeye başlıyor. Bunları yıkamak için de yer var bu arada. Bak görüyor musun? Tekerlekler bak kirlendi. Çok, ben bir şey diyeyim mi? Ya grafiksel anlamda telefonda oynanabilecek simülasyon oyunlarından biri. Bu arada. Ben niye buraya geldim? Bir dakika, yanlış yere geldik. Öne bakmıyoruz ya. Ağaç yok önümde. Nereye çarptım? Ha, dağ varmış. Neyse şuradan gidelim. Ciddi yani çok güzel durmuyor mu? Araba yıkama yeri var, onu da göster. Araba diyorum bak. Traktör, herhangi bir ne araç. Abi bir şey diyeyim mi? Telefonda şu ana kadar oynadığım en iyi simülasyon oyunlarından biri bence bu. Abi şuna bak, tekerlekte çamur izi. Ya küçük ayrıntılar, küçük demeyeyim, bu büyük büyük de olabilir bu ayrıntı megabayt anlamda bilmiyorum. Yani bu ayrıntıları eklemek çok şey yani bu Farming Simulator markası için güzel bence. Gerçekten yapımcıları mı yapıyor hiçbir fikrim yok. Ama kim yapıyorsa helal olsun. Tekerlekte çamurlar gitmiyor bu arada. İyi. Baksanıza şuna. Şeye dönmüş. Neyse. Şimdi şuna gidelim. Yem dolduralım şu sağ taraftan. Biraz daha şey yapalım. Yaklaşık bir 30 dakika falan olabilir belki video. Bilmiyorum. Bu tamamen oyunun seyrine göre <laughs> değişiyor. Yani videonun ortalama görüntülenmesini falan artık bilmiyorum. Düşük olur da büyük bir ihtimal. Neyse bu videoluk böyle olsun. Bir dahaki videolarda böyle daha heyecanlı falan yapmaya çalışacağım. Şu an konuşamıyorum veya sizi tutamıyor olabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Buraya kadar izleyen varsa da yorumlara yazsın. Ne diyeyim? Dediğim gibi yani elimizden geleni yapacağız. Yapmak zorundayız. Yoksa YouTuber olmak zor. <laughs> Saçlarım buradan dolduruyoruz değil mi? Para kalmadı. Allah para kalmadı. Neyse bu oyunda kilitli olan bir şey yok en azından. O güzel yani. Şimdi şu tarlayı da alayım. Gidip biraz satış yapıp belki bir şey, iki şey alırız, sonra da videoyu bitiririz. Bence çok güzel bir fikir. <laughs> A few moments later ama o bayağı uzun sürecek. Sürsün ya, bir şey olmaz. Ben oyun oynarken keyif alıyorum. Beni seven insanlar varsa gerçekten de böyle keyif alırlar yani. Konuşma, muhabbet, sohbet. Keyifli çünkü yani. Oyun keyifli. Benim konuşmam bilmiyorum da. Keşke şunu tıklayarak gidebilsek ya. İşte bu yüzden aldık <laughs> ikinci traktörü. Şimdi hiçbir şey yapamıyoruz. Bakın neyse bunlar şeydeyken ben de size map'i göstereyim. Belki oynamayanlar vardır. Bu FS 2016. Bu yakın bir zamana kadar paralıydı. Sonra parası oldu. Herhalde 2019'u çıkaracak adamlar. 2018'den sonra çıkamadılar da. Bakın burası araba yıkama yeri. Burası diyorum. Bura değil ya. Neredeydi? Dur bulacağım. Bir dakika ya. Su işareti vardı bir yerde burada. Hah bura. Burası Cleaning Station yazıyor. Burada arabanızı temizliyorsunuz. Burada benzinini dolduruyorsunuz. Benim bir tanesinin benzini yoktu ama sonra arabayı sattık ya. Fullendi. Burası ürün satma yeri. 6.30 onunu satayım. En yakın zamanda bizim şey işine girmemiz lazım bence bu arada. Şu var ya, şu tarlalar. Şu yeşil. Aa. Bir dakika. Ne? Yanlışına tıklamışım. Ananı satayım. Şeyi tıklamamız lazım. Şunlar işte ya arkadaşlar. Şu büyütemiyorum ki haritayı. Niye bilmiyorum. Şu yeşil olan yerleri en yakın zamanda öğütmemiz lazım ki şey olsun. Oradan da para elde edebilirim. Acaba tekerlekler kirlendikçe araba mı yavaşlıyor? Aa, o da onunu satayım. Öyle bir mantık eklediyseniz bir şey değil mi? Siz çok vahşet bir firmasınız ha. Olabilir mi acaba? Bak bu tek... Aa, bir şey değil mi? Şu soldaki tekerlek çok kirli bu arada. Ananı satayım. Dediğim olabilir bu arada benim. Aa, arkadaşlar bir şey değil mi? Dediğim çok mantıklı bu arada. Bu tekerleğe bakın bir de. Aynılar. Şunun aynılar sanırım. Bir dakika. Yok, bu daha kirli duruyor. Büyük olduğu için de olabilir. Bak bu daha tam kirlenmemiş bu.
Bu daha kirli. Oğlum çok iyi ya. Tekerlek izi zaten bilmiyorum. Güzel yapmışlar. Aa şey olacak. Sen bitir de seni ben hemen bir alayım. Seninle biraz satış yapalım. Sonra da videoyu bitiririz haydi. 3 tane işçi çalışıyor anasını satayım. Ay sen çalışma ya, ben çalışırım, sana bırak. Bakın. Burada çalışmak istiyorsanız benim gibi olmak zorundasınız. Gördünüz mü? 2 saat dönmekle uğraşıyordu orada. Biz dönmüyoruz. Biz işimizi hallediyoruz. Dın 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 dın. Bu kadar basit işte arkadaşlar. Oy, şurayı da almıyor vereyim ya. Alayım alayım hadi, şaka yaptım. Gül diye. <laughs> Hihihi. Bak ama burayı driftla diyorum ben bu arada. Bazen şu son kısımları falan drift alıyorum bak şu şekil. Hop bitti. Hadi bakayım. Let's go, let's go, let's go. Şunu alalım biraz. Gidip satış yapalım da bari. Belki çiçek ekeriz bu arada. Çiçeğin fiyatı yüksek ya. Dur şunu alayım ben. Dolmuş. Map'te gözükmesiyle. Map'te keşke gezebilsek. Map'i gezemiyoruz ki. Şu map'in şeyini. Şu an oyun kaydediliyor sağ üstte. Kaydedildi. Bakın şimdi. Bunu buradan alacağız. Bu arada. Hop şunu alalım. Sen bir şey değil mi? Sen beni fullledin bu arada. Yemedim mi nane, hadi gidelim. Şimdi bir tane gitmeden önce bir bakayım nerede. Nerede satış? Nereden bakıyorduk lan? Heh, price. Ah, geliyorum. Arkadaşı videoda baskını aradık ya. Hadi bakayım. Station. Nerede? Bir dakika hemen station'a bakalım. Nerede olduğunu arkadaşlar. Burada mı? O fiyatı artıyor. Ama ben oraya gidene kadar. Hii, çok uzak. En pahalı yer neresi station'dan sonra? Bura mı? Arkadaşlar çok uzak, gidemem oraya kadar. Bir arabası değil. Çok uzun oluyor. Videonun uzun olması gerek yok. Mile gideceğiz arkadaşlar. Sokayım oyunu. Şey için oraya kadar gidemem. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Kesemediğim için. Kes yani. Gece olmasa bu arada canım feda. <laughs> Şimdi gece değil de. Ha, gece yap. Ay ben ne diyorum yahu. Uzak olmasa arkadaşlar veya hızlı bir araba alacağım. Onu alacağım aynen. Bir hızlı araba lazım altımıza. Bizim bir ondan almamız lazım.
Koy koy. Dök bakayım. 2700 vardı. Oha lan 15.000 verdi oğlum. <laughs> İki tane tarlayı sadece sürdü. İki tane tarladan 15.000 mi geliyor şimdi buğdayda? Neyse 1800'e verdik bu arada. Depoda da var hala %60 dolu depo. Şu an arkadaşlar bu arada FC14 oynamış olan bir insan olarak telden FC16 ile ilgili şunu söyleyebilirim sadece. Daha güzel <laughs> olması gerektiği gibi. Şimdi burada tarla tamam. Seni bıraktım şuraya. Seni çıkaracağım oradan. Bu videoyu da burada bitiriyor ben. Arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum? Kafa karıştı. Dur şu an şuradaki. Oğlum niye ben bu arada bu kadar uzak koymuyorum? Nasıl bu kadar uzak duruyorsunuz? Hı, burada. Tamam, sen buraya şey yapıyorsun. Ben de burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar umarım böyle zaman geçirebileceğiniz tatlı bir video olmuştur ümidiyle <laughs> videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, sağ alttan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Bir de destekleyen herkese teşekkür ederim. Bay bay.